Merhaba, bu, bu videomuzda if komutlarına devam edeceğiz. Bu videoda birden fazla sorgu oluşturmayı göreceğiz ve elif komutlarını göreceğiz. Yani aslında farklı dillerde else if olarak da geçen ikinci veya üçüncü sorgulara göstermeyi öğreneceğiz. Şimdi hemen bir yeni dosya açalım. Ders ortalaması. Oluşturduğumuz dosyanın öncelikle başında kullanıcıya ne yapacağımızla ilgili kısa bir bilgilendirme verelim. Şeklinde kullanıcıya bir bilgilendirme verelim. Bir ders adı seçeceğiz ve bu derse ait üç tane sınav notu gireceğiz. Ve bu sınav notlarının ortalamasını aldıktan sonra geçiyor mu, kalıyor mu, orta mı, iyi mi, peki mi şeklinde kullanıcıya bir geri dönüş yapacağız. Şimdi öncelikle ders adımızı kullanıcıdan isteyelim. Şu şekilde ders adını girelim ve yine üç tane sınav notunu girmesini isteyelim. Birinci sınav notu, ikinci sınav notu ve üçüncü sınav notunu teker teker kullanıcıdan istiyoruz. Şimdi programımızın biliyorsunuz ilk defa oluşturduğumuz için derlememiz gerekiyor. Yukarıda Run menüsünden hemen ilk kez çalıştıracağımız için şu kısımdan derliyoruz. Böylece bu sağ üst köşeye gelecek. Buradan çalıştırıyorum. Dersin adını giriyoruz. Mesela Türkçe. İkinci sınav notumu giriyorum ve üçüncü sınav notumu giriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sınav notlarını dışarıdan alacağız. İsterseniz girdiğiniz dersin ilk sınav notu, ikinci sınav notu şeklinde de yazdırabilirsiniz. Yani burada girdiğimiz dersin ilk sınav notu. Fakat burada input komutunda tek bir parametre yazabiliyorsunuz. Yani şu şekilde yaptığınız zaman size hata verecektir. Hemen gösterelim. Girdim. Bakın hemen bana hata verdi. Çünkü tek bir argüman kullanabilirsiniz diyor. Biliyorsunuz burada aynı print komutunda ya da işte dosya write komutunda olduğu gibi birden fazla parametre olan şeyleri tek bir parametre haline getirebiliriz artı komutuyla. Burası da string zaten. Bu kısımda string. Dolayısıyla artı kullanabilirim. Şöyle dersinin ilk sınav notunu giriniz şeklinde de yapabiliriz. Hemen çalıştıralım. Bakın fen dersinin ilk sınav notunu giriniz diyerek şu şekilde de yazdırabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde daha anlaşılır olacak. Hemen buraya da bunları ekleyelim.
Ve bu şekilde üç tane notumuzu girelim. Girdiğimiz bu notlar, yani S bir, S iki ve S üç, her üçü de string olarak gelecekler. Gördüğünüz gibi input ile okunan değerler string tipindedir diye şuraya da bir açıklama ekledim. Biliyorsunuz ki bu işaretimizle beraber yazdıklarımız aslında koda geçmiyor. Sadece açıklama metinleri olarak pasif halde görünüyorlar. Burada her üçü de string olarak geldiği için string olan ifadeleri toplayıp üçe bölemem. Artı girdiğimiz e, bu sayıların on beş, yirmi, otuz gibi herhangi bir numerik rakam olup olmadığını bilemeyiz. Yani kullanıcı birinci sınav notunu gir dediğinde yanlışlıkla A harfine basıp Enter'a da basabilir. Dolayısıyla biliyorsunuz daha önceki dersimizde de bunu söylemiştik. Gelen kullanıcının girdiği rakamın ya da gelen değerin nümerik, yani içinde rakamların olduğu bir değer olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Hemen bunu kontrol edelim birlikte. Şöyle eğer S bir nokta is numeric diyerek şu şekilde bir kontrol yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda diğer ifademizde nümerik olacak. Ve yine üçüncü notumuzda nümerik olması gerekiyor. Her üçünün de nümerik olduğundan emin olduktan sonra içeride bunların ortalamasını almamız lazım. Tabii ki yine S bir, S iki ve S üç şu anda string değerler oldukları için bunların ortalamasının alınırken mutlaka integer'a çevrilmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada S biri, S ikiyi ve S üçü teker teker integer'a çevirerek topluyoruz. Ortalamamız şu anda integer tipinde çünkü her üç değerimizde teker teker integer'a çevirdik, toplama işlemini aldık. Üçünü birden tek bir paranteze alıp üçe bölmemiz gerekiyor. Neden paranteze almam gerek? Çünkü eğer sadece paranteze almadan bölme işlemi yaparsanız S bir artı S iki artı S üç bölü üçü, yani sadece üçüncü notu üçe bölerek toplamaya alacak. Dolayısıyla buradaki ortalamayı görebilmek için mutlaka geniş, geniş parantez içerisinde, hepsini parantez içerisine almamız gerekiyor. Ekrana da bu ortalamamızı yazdıralım isterseniz şu şekilde görebilmek için. Peki bu if'in gerçekleşmesi durumunda bakın bir tab içeriye girdik şuraya, şu kısmı yapıyor. Peki eğer böyle olmazsa, yani kullanıcı üç rakamdan herhangi birini nümerik rakam girmezse, yani içinde harf ya da noktalama işareti olan bir değer gönderirse, o zaman ne yapacağımızı da biliyorsunuz else ile kullanıyorduk. Yani eğer böyle değilse ne yapacak? Ekrana uyarı verelim.
Şeklinde göstereceğiz. Hemen çalıştırıyorum bakın. Şu şekilde göreceğiniz gibi hemen testimizi tekrar yapalım. on ve diyelim ki sıfır yerine O harfine bastığını düşünelim. Görmüş olduğunuz gibi bizi uyaracak. Tekrar çalıştırıyorum. Burada hemen yine ders adını giriyorum. Ortalama için doğru numaralar giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ders ortalamamı hesapladı. Şimdi buraya kadar normal bir düz mantıkla işlemlerimizi yaptık. Yani bir önceki videomuzda da anlattığımız gibi eğer nümerikse üçünü topla, üçe böl, ortalamayı hesapla, ekrana yazdır. Eğer üçü de nümerik gelmiyor ise ekrana e, kullanıcının nümerik rakamlar girmesi konusunda onu uyar. Peki bundan sonraki aşamada döndüreceğimiz şey şu. Eğer ki kırk beşin altındaysa kullanıcıya kaldın. İşte kırk beş ile elli, elli beş arasındaysa geçer not aldın gibi bu aralıkları kullanıcıya döndüreceğiz. Şimdi öncelikle ortalamasını şu şekilde kullanıcıya düzgün bir şekilde yazdıralım. Hangi dersten? Ders dersinden ortalamanız diyerek ekrana ortalamayı gösterelim. Ve daha sonrasında bu ortalamanın nasıl değerlendirileceğine bakalım. Bakın hepsi bu if'in içinde hala. Neden? Çünkü her şey nümerik değerler girerse gerçekleşecek. O yüzden hala bu if'in içindeyim. Fakat bu if'in içinde başka bir sorgu yapıyorum. Evet, üç rakamda nümerik geldi. Hesapladım. Peki bu ortalama kırk beşin altında mı? Tekrar bir sorgum var. O yüzden buraya yine bir if açıyorum ve diyorum ki ortalama kırk beşin altında mı? kırk beşin altında ise ne yazacağım? Kullanıcıya diyeceğim ki bu dersten kaldın. İsterseniz yine dersin ismiyle hitap etmek isterseniz şöyle de diyebilirsiniz. Şeklinde de yazdırabilirsiniz. Bu şekilde eğer kırk beşin altında bir ortalama varsa görecektir. Hemen şöyle deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi kırk ortalamayı yazdırdı. Nerede? Şu satırda. Sonra tekrar sorguladı. Ortalama olan kırk nokta sıfır kırk beşten küçük mü? Evet. Dolayısıyla buradakini de yazdırdı. Şurayı. Sıradaki kod satırı ne? Else girmiyor. Çünkü eğer buraya girerse buraya girmez. O yüzden hemen bakın şuradaki kod satırına geçiyor. Şöyle bir de uyarı verelim. Tüm hepsinin bittiğine dair. Yeni ders girişi için programı tekrar çalıştırın diyebiliriz.
Şeklinde. Yani her ne olursa olsun bu mutlaka çıkacak bakın. Bu if sorgusunu kullanacak. Eğer numerikse bunu yapacak, değilse bunu yapacak, sıradaki koda geçecek. Sonra sıradaki, sonra sıradaki şeklinde bütün programlama, e, programlama dilleri aynı mantıktadır. Yani kod satırları şeklinde ilerler. İlk kodu çalıştırır, sonra alttakini, sonra alttakini devam edecektir. Tabii ki burada eğer ki break komutu gibi sizi başka bir e, şekilde direkt e, buradan çıkartabilir sorgunun için ama en nihayetinde sorgu tamamlandıktan sonra bir alttan devam edecek. Örneğin burada buraya girdi. Hemen sonrasında if'ten çıkacak ve alttaki ilk komut satırı on üçüncü satır buraya gelecek. Şimdi hemen aynı zamanda şöyle bir ekleme daha yapayım. Şimdi yapacağım kısım doğru olan değil. Sadece aradaki farkı görmeniz için uygulayacağım bir kod satırı. O yüzden bu kısmı uygulamak yerine dikkatli bir şekilde gözlemleyerek dinleyin. Daha sonra doğru şekilde yapacağımız mantığı uygulayarak aradaki farkı görebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle, eğer diyelim ki ortalamada ne diyecek bu sefer de? Bu dersten geçtiniz ve örneğin diğerini de yine kullanalım şeklinde bir uygulama gösteriyoruz. Bakalım şimdi burayı çalıştıralım. Şimdi ortalamamızı her üç duruma da denk getirelim. Öncelikle zaten kırk beşin altını test etmiştik. kırk beş ile elli beş arasında yine elli beşten küçük mü dediğimiz zaman bakın şöyle bir durum söz konusu olacak. Görmüş olduğunuz gibi kırk altı nokta altı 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 şeklinde bir ortalamam var. Dolayısıyla kırk beşin altında mı? Hayır. Diğer sorguya geçiyor. elli beşin altında mı? Bakıyorum. Türkçe dersinden geçtiniz dedi. Yani burada olması gerektiği gibi. Fakat bakın şunu da söyledi. Neden? Çünkü kırk altı nokta altı evet buraya giriyor ama aynı zamanda buraya da giriyor. Dolayısıyla bu şekilde bir gösterim doğru olmayacaktır. Hata vermez ama doğru sonucu da yansıtmaz. Elbette ki burayı aralıkları belirterek verebilirsiniz. elli beşten küçük olacak ama aynı zamanda kırk dörtten de büyük olacak şekilde yapabilirsiniz. Örneğin yani tamamen bu aralıkta olacak şekilde gösterebilirsiniz. Yine burada aynı şekilde ortalamanızın elli dörtten büyük ve yetmişten küçük olması gibi. Neden elli dört diyorum? Çünkü elli beşi burada dahil etmediniz. E burada da elli beşten büyük derseniz elli beşi dahil etmeyecektir. Dolayısıyla en sondaki sorguya atar. Veya aynı şekilde burada da yine kırk beşi dahil etmediğim için mecburen burada kırk beşi dahil etmek zorundayım. Şimdi çalıştıralım ve görelim ne yapacağını. Ders adını girelim. Bakın fen bilimleri dersinden ortalamanız bu ve orta seviyedesiniz. Bu kısımda doğru çalıştı. Hemen yine geçer not olan bölümde çalışıyorum. Bakıyorum mesela elli, kırk beş, elli. Şimdi bakın gördüğünüz gibi Türkçe dersinden ortalamanız bu. Türkçe dersinden geçtiniz şeklinde olması gereken aralığa geliyor. Peki tabii ki bunun devamında da aynı şekilde doğru şekilde aralık çalışacaktır. Fakat bunu her seferinde böyle aralık yapmak yerine biraz önce gördüğünüz gibi yazarak else if komutunu kullanarak yapabiliriz. Yani şöyle. Bakın biraz önce şöyle ifade ettiğimiz kod satırında eğer kırk beşten küçükse bunu yap, elli beşten küçükse bunu yap şeklinde yaptığımızda hepsini tek tek almıştı. Evet, diğer mantıkta hepsinin tek tek aralıklarını verebilirsiniz ama bazen aralık vererek gitmek de zorlayabilir. Bunu aynı zamanda şöyle yapabiliyorsunuz. Ortalama kırk beşin altında mı? Hayır. Peki şunun altında mı? Yani değilse buraya giriyorsunuz. Değilse ne demekti? Else'ti. Else değilse if. Python'da elif olarak geçiyor. kırk beşten küçük mü? Hayır. Peki değilse elli beşten küçük mü? Bakın değilse elli beşten küçük mü diyor. Yani kırk beşten küçük değilse elli beşten küçük müyü sorguluyor. Bu da ne anlama geliyor zaten? kırk beş ile elli beş arasını algılıyor. Yani burada bakın kırk beş hariç kırk dörde kadar olan rakamlardan mı? Hayır. O zaman elli beşe kadar olan rakamlardan mı? Yani kırk beş dahil, elli dört dahil bu aralıkta mı? Değilse ifadesi bu durumda şu gösterimi doğru şekilde çalışmasını sağlayacak. Bunu da yine şu şekilde yapabilirsiniz. Ve hemen çalıştırarak göstereyim. Şu şekilde örneğin yazalım. Yine düşük not yazıyorum ki üçünün birden gelmediğini görelim. Bakın Türkçe dersinden ortalamanız bu ve Türkçe dersinden başarılı olamadığınız şeklinde gösteriyor bakın.
Yine geldi, ortalamayı hesapladı. Ortalama otuz beş, otuz beş kırk beşten küçük mü? Evet dedi. Buraya geldi sadece ve hiç buralara girmedi çünkü buraya değilse girecek. Olmadığı için, yani otuz bu if'i karşıladığı için hemen bunu yaptıktan sonra bir alttaki koda atladı. Yani şu if bloklarından çıktı. Dolayısıyla on sekizinci satırdan devam etti ve kodu tamamladı. Hemen yine ikinci ortalama olan orta seviyeyi test edelim. Bakın yine görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde yukarıda gösteriyor ve yine ortalamayı tek seferde ifade ediyor. Orta seviyedesiniz ve yine buradaki if'lerden çıkıp on sekizinci satıra geçiyor. Yine bakın burada ortalamam elli sekiz. kırk beşten küçük mü? Hayır. Hayır ise elli beşten küçük mü? O da hayır. O zaman yetmişten küçük mü? Evet. İşte bakın bu sefer nereye girdi? Buraya girdi. Üçüne birden girmedi yani. Sadece en son if'in içine girdi. Bunu çalıştırdı ve yine şu if'ten çıkarak sıradaki kod satırına, yani on sekizinci satıra gelerek devam etti. Uygulamamızın geri kalan bölümünü de şu şekilde tamamlayabiliriz. Hemen diğer aralıkları da buraya ekleyelim. Burada, e, hem küçüktür hem de eşittir yapabilirsiniz yüz olarak. E, veya isterseniz elbette ki küçüktür diyecekseniz sadece yüz bir olarak da yapabilirsiniz ama aslında daha doğru olan şu şekilde yapmak olacaktır. Hemen bunun da uyarısını verelim. Bunun dışında girilecek nümerik olmasına rağmen hatalı girişler var. Örneğin ortalama yüz beş çıkacak şekilde rakamlar çıktıysa yüz sekiz, yüz bir gibi, e, farklı bir ortalama çıkıyorsa sayılar yanlış girilmiştir. Yani sıfır ile yüz arasında bir sayı girilmemiş olabilir. Yine bunu da mutlaka kontrol etmelisiniz. Burada geri kalan bölümde tekrar tüm bu bakın beş sorgunun hiçbirini karşılamayan bir başka ihtimali de şu şekilde uyarı vererek kullanabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki lütfen ortalamanız hatalı çıktı, kontrol ediniz diyebiliriz. Bunu özellikle else'in de olduğunu görmeniz için elbette ki gösteriyorum. Aslında burada yine daha da doğru olan kontrol yukarıda yapmanız. Neden? Çünkü eğer mesela otuz girmiştir, elli girmiştir, yüz on girmiştir. Ortalama yüzün üstüne çıkmaz ama Burada uyarı da vermez. Dolayısıyla aslında girilen rakamların her birinin yine yüzün aralığında olduğunu başta kontrol etmelisiniz. Buraya kadarki kontrolleriniz basit bir if ve elif kontrolleriyle tamamlandı. Programınızı bu aşamada bitirebilirsiniz. Buraya kadar doğru ama dediğim olasılık sebebiyle, yani girilen bu her üç ortalamada sıfır ile yüzün dışında bir nümerik rakam girilmiş olabileceği için tüm bu ihtimalleri de bir başka sorgunun içerisine koyabilirsiniz. Burada neden edemiyorum? Çünkü henüz nümerik olup olmadıkları belli olmadığı için integer'e çevirerek e, sıfır ile yüz aralığında mı diye bir kontrol yapabilmem mümkün değil. O yüzden mesela A harfi girdi, A harfi yüz ile sıfır arasında mı diye soramam. O yüzden burada şöyle bir sorgu yapabiliriz. Bakın ilk if'ten sonra eğer sayı bir yüzden küçükse, sayı iki yüzden küçükse ve sayı üç yüzden küçükse diyeceğiz. Neden sıfırdan büyük sayı koymuyorum? Zaten nümerik olması için, yani is numeric sorgusunda zaten sadece pozitif tam sayıları alabiliyorsunuz içeriye. Eksi sayılarda başında tire işareti olduğu için bunu nümerik bir karakter kabul etmediğinden dolayı bu sorgudan içeriye zaten negatif bir sayı giremeyecek. O yüzden burada direkt olarak şöyle bir kontrol yapabilirsiniz. Integer'a çevirdikten sonra tabii ki elbette yüzden küçük diyebilirsiniz. Daha doğrusu yüze eşit ve küçük diyebilirsiniz. Ya da şu şekilde yüz birden küçük olmasını kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda diğerlerinin de bu şartı gerçekleştirmesi gerekiyor. Şeklinde sorgumuzu gerçekleştirebiliriz. Evet, burada şöyle de diyebilirsiniz tabii ki. Şu sorguyu da işin içine katabilirsiniz ama bu gerekli olmayacak. Çünkü dediğim gibi zaten pozitif tam sayıları bu sorgu içeriye kabul edecek. Buradan aşağı doğru devam ediyorum. Bu sorguyu sağlarsa eğer biraz önceki işlemlerin hepsini yapabilecek. Yani şu işlemlerin hepsini yapabilecek. Dolayısıyla eğer üç sayıda nümerik ise içeriye girip tekrar soruyor. Bu üç sayıda sıfırdan büyük ve yüzden küçükse, yüzde dahil olmak üzere, o zaman bu işlemleri yap. Ama sayılar nümerik olduğu halde, yani ilk if'ten içeriye girdim. Bu üç sayıda yüz birden küçük bir tam sayı değilse o zaman lütfen notlarınızı kontrol ediniz ve sıfır ile yüz arasında tam sayı giriniz ifadesini bize verecek.
Artık üç sayı da sıfır ile yüz aralığında olacağı için ortalamanın yüzün üstüne çıkması mümkün değil. Dolayısıyla buradaki kontrolünüzü artık tekrar düzenleyebilirsiniz. Şöyle yapalım hemen. Artık bakın bu aralıkta da sadece else kullanabilirsiniz. Çünkü seksen beşten küçük ihtimali olacak. Geriye tek bir ihtimal kalıyor. seksen beş dahil. seksen beşten büyük ve yüz birden küçük olması. O yüzden buradaki ifadeyi de şu şekilde güncelledik. Programımızı tekrar çalıştırıp kontrol edelim. Şöyle tamamını gösterelim. Hemen çalıştırıyorum. Yüzün altında olsun ama girilen sayılar yüzden büyük olsun. En az bir tanesi ve dolayısıyla bakın bizi ne yaptı? Uyardı. Peki ortalamanın mesela yüz girildiği bir durumu test edelim. Bakın yine else, yani şuradaki sorguya düştü. Şurada görmüş olduğunuz sorguya düştü. Yani seksen beşten küçük mü? Hayır. O halde dersten pekiyi seviyesindesiniz kısmına geldi. Gördüğünüz gibi programımız doğru bir şekilde her türlü ihtimalde hata vermeyecek. Bu videomuzda if kullanımlarını bolca test ettik. Else if kullanımları gördük. Yani Python'da elif olarak geçen diğer sorgu kısmını gördük. Ve yine isNumeric kontrolleriyle nümerik değerlerimizi test ettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.